İyi günler. Biliyorsunuz yani bana devamlı sorulan sorulardan biri de bu. Onun dışında ona da bir cevap vermek istedim. Bentonit hemen hemen herkes biliyor artık. Türkiye'de çok geniş kitlelerin kullandığı bir ürün haline geldi. Zeolit'te de işte artık yavaş yavaş kullanan insanlar var ama arada bana sorulan soru şu. Biliyorsunuz bentonit negatif iyon taşıyan bir kil minerali. Negatif iyon neden önemli? Negatif iyon toksin, virüs, bakteri, parazit, radyasyon, ağır metal gibi insanın ömrünü kısaltan, insana çok zarar veren patojenleri mıknatıs gibi çekme özelliğine sahiptir. Çünkü bunların yüzey yükü pozitiftir. Eğer bir madde, insan sağlığında kullanılan bir madde negatif iyon taşımıyorsa sadece absorpsiyon yapar, içine çeker, soğurur ve kısıtlıdır, çekme alanı sınırlıdır. Oysa negatif iyona sahip olduğu zaman adsorpsiyon, yani yüzeye tutundurma işlemi yapar. O zaman hem kapasitesi çoğalır, etki gücü çoğalır, etki alanı çoğalır, etki yelpazesi çoğalır. O yüzden eğer bir üründe negatif iyon varsa kapasitesi neredeyse 3-4 katı artar. Negatif iyon yoksa da işe yarasa bile sınırlı kalır. Biz de bu testi basit bir yoldan yapacağız. Evet, yapacağımız test şu. Elimizde bir piyasadan alınma bentonit var. Bir de piyasadan alınma zeolit var. İkisinde de basit bir testle içerisinde negatif iyon var mı yok mu yapmak mümkün. Biz gözlerinizin önünde bunu yapalım, siz karar verin. Bu nedenle bir pil devresi alıyoruz. İşte 12-14 voltluk bir pil devresi. Bunun ucuna klemensler bağlı. Bakalım şöyle. Bentoniti alıyoruz, açıyoruz ve bardağımızın içine boşaltıyoruz. Evet. Şimdi biraz da su koyalım buna. Çok koyu olduğu için azıcık su koymakta fayda var. Ötekine de koyacağız zaten. Karıştıralım. Biraz daha istiyor galiba. Evet. Karıştırdık ve getirdik. Pil devresini bir negatif iyon kutbu yaratıyoruz. Bir de pozitif iyon kutbu. Ne olması lazım? Eğer maddenin içerisinde negatif iyon varsa bu negatif iyon gelecek pozitif kutba doğru yapışacak. Negatif iyon yoksa pozitif kutba hiçbir şey gitmeyecek. Yani negatif iyon testimizin asıl amacı bu. Evet, şimdi kronometremizi hazırladık. Düzeneğimizi de hazırladık. Getirdik, içine koyacağız ve kronometreyi başlatıyoruz. Bakın ikisinde de eşit olsun diye gördüğünüz gibi sıfırdan başlattık. Voltajımız 14.9. Evet. Yani orada 1,5 dakika bekleyeceğiz. 1,5 dakika sonra bakacağız ki bunlar pozitif uçta eğer materyal toplanmış ise bunda negatif iyon vardır. Ama o materyalin gittikçe daha fazla toplanması lazım. Yani 1,5 dakikadan daha çok bekletirsek bütün materyaller neredeyse negatif iyon varsa pozitif kutba yapışır. O nedenle biz birer buçuk dakikayı bir kıyaslama yapacağız. Bakalım hangisinin negatif iyon var, hangisinin ya da negatif iyonu yüksek. O nedenle testimiz tamamen doğruyu Bulsun diye süreyi de eşit tutuyoruz. Evet, gördüğümüz gibi 1,5 dakikaya doğru yaklaşıyoruz. 1,5 dakika olduğunda otomatik olarak ben şeyi keseceğim, akımı keseceğim. Evet, akımı kesiyoruz. Kestik. Şimdi kaldırıyoruz. Bakın arkadaşlar. Aradaki farka bakın. Gelelim burada uca bakalım. Bakın kırmızı uç gördüğünüz gibi net pozitif uç. Bakın orada biraz zoomlayalım orayı. Kırmızı uç pozitif uç. Siyah uç negatif uç. Yani pozitif kutba gitti, yapıştı ve negatif iyon varlığı ispatlandı. Bunu bekletirsek 3 dakika, 5 dakika, 10 dakika bu inanılmaz şekilde negatif iyon yüküyle yüklenir ve kaplanır, kalınlaşır. Ama 1,5 dakikada da bunu anlamak mümkün. Evet, şimdi de aynı testi zeolitle yapacağız. Dediğimiz gibi piyasada herhangi bir zeolit aldık. Önemli değil. Tabii markalar gözükmesin. Amacımız hiçbir şeyi kötülemek değil. Zeolit de faydası olan bir materyaldir. Yani ben zeolite zararlı demiyorum ama piyasada negatif iyon var diye satılması da doğru bulmuyorum. Çünkü herkesin doğruyu bilmesi lazım. Bunları iki poşet ben içine aktarıyorum. Evet, bu kuru olduğu için tabii suyla karıştıralım. Hatta kaşığın boyunu alsın diye biraz daha su katalım. Evet. Evet, düzeneğimiz hazır. Hemen hızlı bir şekilde yine siyah ucumuz negatif uç, kırmızı ucumuz pozitif uç. Bağlayalım ve turumuzu başlatalım. Evet. Hatta şöyle yapalım. Zeolite biraz daha torpil yapalım. Mesela onu 1,5 dakika beklettik. Zeoliti 2,5 dakika bekletelim. Hatta istersek 5 dakikada bekletebiliriz. Yani göreceksiniz aradaki farkı. Evet, gördüğünüz gibi zeolite 2,5 dakika yaptık. Bentonite 1,5 dakika yaptık. Çünkü negatif iyon varsa zaten hemen başlar. Yoksa 2 saatte tutsanız negatif iyon olmaz. Şimdi evet, 2,5 dakika içinde kaldırıyorum. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz?
Var mı? Ha, siz karar verin. Yok. Yani ben bir şey yanlış pazarlanmasını sevmiyorum. Yani doğru neyse o söylenmeli. Zeolitin içinde negatif iyon olmaz. Yani olması için bunun artık nano boyutları indirseler belki ama yine de onlarda bile denedim. Nano boyutlara indirilen zeolitte bile çok çeşitli zeolitlerle denedim bu arada. Kesinlikle negatif iyon yok içinde. O nedenle herkesin bu doğruyu bilmesi lazım.